Her şey güzel. Hazır, kaldır.
Evet, zor maç olacağı her halinden belliydi. Çünkü rakibimizin konumu itibariyle onların da puan ya da puanlara ihtiyacı vardı. Beklediğimiz gibi oldu. Rakibimiz daha muhafazakar, kapalı oynayacak. Beklediğimiz gibi oldu. Kapalı oynadılar. Biraz ilk yarı tabii yere yatmalar oldu. Vakit çok, hani ilk yarıda 6 dakika uzatılması çok görülmüş pek bir şey değil. Çünkü çok durdu oyun. Oyunun temposu onun için biraz geride kaldı. Ama biz ilk yarıda çok üretmeye çalıştık, çözmeye çalıştık. Maalesef rakibin de kapalı oynamasından dolayı çok üretemedik açıkçası. Çok pozisyona da giremedik. Hani sağdan geldik, sol, kenarlardan geldik, soldan geldik, merkezden geldik ama dediğim gibi bir türlü o pozisyonları yakalayamadık. Tabii rakibin 10 kişi kalması bir avantaj gibi oldu. Avantaj gibi oldu derken 10 kişiyle de gol yedik yani. Ama devre arasında yaptığımız hamle, özellikle Oltan'ı oyuna almamız, çift santrfora dönmemiz. Çünkü rakibimiz daha fazla kapalı oynayacaktı. Biraz oyunları kenarları açtık. Özellikle Novikovas ve Emircan'a çizgide oynayın dedim. Oyunu genişliğine oynayalım, o zaman çözeriz dedim ki bunda da bayağı başarılı olduk. Ve aslında anlık bir hatamızdan golü de kalemize gördük ama oyuncularım vazgeçmedi. Bugüne kadar vazgeçmedikleri gibi. Bugün özellikle oyuncularımla gurur duydum. Neden? Çünkü öyle bir karakter koydular ki sahaya. Bu soğuk havada o karakter içimizi ısıttı. Öyle söyleyeyim. Ben onlarla gurur duyuyorum. Böyle futbolculara sahip olduğum için çok mutluyum. Böyle bir takımda çalıştığım için de mutluyum ayrıca. Onun için tebrik ediyorum. Çok güzel bir galibiyet aldık. Güzel bir puanda bitirdik. Şimdi tabii ki yoğun eleştiriler oluyor ama bakıldığı zaman geç kurulan, yeni kurulan bir takım, işte oyun formasyonunu bir şekilde oturtmaya çalışan takım, 15 günde 5 maç oynayan bir takım, sakatlıklarla uğraşan bir takım ve yorgunluklarla uğraşan bir takım olduğumuz halde 36 puan bence çok güzel bir puan. Tabii ki daha iyisi olabilir miydi? Tabii ki olabilirdi ama bu puan aralığı da çok güzel. Bakıldığı zaman ikinci yarıda bu puanı, asgari bir puanı yaptığım zaman ilk ikinin içinde olacağımızı kesinlikle tahmin ediyorum. Çünkü bu sene baraj bence düşük olacak. Çünkü playoff alttaki takımlar, üstteki takımlar mücadelesi. Dolayısıyla çok güzel bir galibiyet oldu. Devreyi güzel bir şekilde kapattığımızı düşünüyorum. Tabii taraftarlar Da ayrı paragraf açalım. Bugün o soğuk havada yine bizi çok iyi desteklediler. Çok güzel ittiler oyuncularımızı pozitif anlamda. Bugün mesela geriye düştüğümüz halde hiçbir şekilde eksi bir tezahürat olmadı. Aksine artı oldu. Bu da takımımıza, oyuncularımıza ne kadar güvendiklerini gösterdi taraftarlarımız. Onlara teşekkür ediyoruz. Biz de Erzurum şehrine ve Erzurumspor taraftarına layık olmak için çok büyük gayretler sarf ediyoruz. Tabii ki yoğun eleştiriler oluyor. Ama ben şunu net söyleyeyim. Bu oyuncular gerçekten karakterli oyuncular ve hedefe inandılar. İşte inişli çıkışlı grafikleri olacak. Ama biz bu oyuncuları mesela Oltan konusunda olsun, diğer oyuncular konusunda olsun sahip çıkmamız lazım. Çünkü bunlar bizim oyuncularımız. Bunlar bizi şampiyonluğa götürecek oyuncular. Çünkü bu oyuncular daha önce rüştünü ispat etmiş oyuncular. O yüzden hani tabii ki yoğun eleştiriler olacak. Ben futbolcularıma da söyledim. Burası Erzurum şehri, şampiyonluğa inanıyor herkes. Zaman zaman puan kayıplarında bu eleştiriler olacak ama bu eleştiriler bizi motive etmesi lazım diye. Gerçekten de motive de oldu oyuncularımız. Dediğim gibi biz bu şehri Süper Lig'e çıkarmak istiyoruz. Layık olmaya çalışıyoruz. Ben de dahil hepimiz dediğim gibi o eleştirilere karşı daha sabırlı oluyoruz. Olmamız da gerekir mesleki icabı olarak. Samuel ve Oltan'ın gol atması bugün, Samuel atmıştı ama bugün de iki tane attı. Oltan'ın da golle buluşması, onun da ilk golü atması çok mutlu etti beni. Tabii diğer oyuncuların da atması mutlu ediyor ama özellikle forvet bölgesindeki oyuncularımızın biliyorsunuz bu konuda psikolojik sıkıntı yaşayabilir oradaki oyuncular. Attıkları için o anlamda da çok mutlu olduk. Transfer tahtamızla alakalı bir şeyler söyleyecek olursak şu anda kapalı. Açmaya gayret ediyor yöneticilerimiz, başkanlarımız. Ama konuştuk yöneticilerimizle, başkanımızla. Eğer biz transfer tahtasını açıp da içerideki oyuncuların rakamlarını ödeyemeyeceksek onun açmasının bir anlamı yok. O açacağımız rakamları içerideki oyuncularımıza ödeyelim ki biz gene bugün olduğu gibi, diğer maçlarda olduğu gibi o eksik, işte mevkisel söylemeyeyim de bir iki belki takviye ihtiyaç var. O eksikleri tamamlarız. O gücümüzle, o motivasyonumuzla. Onun için bu konuda da bir bilgilendireyim dedim. Son cümlelerimde hakemler için olsun. Genç bir hakem Furkan Hoca bugün bence bilmiyorum ama benim izlediğim çok güzel bir maç yönetti. Bakıldığı zaman verdiği vermediği fauller var. Bu genç hakemler bu hataları yapacaklar. Yani Şimdi ben şuradayım hep. Kritik yerlerde hatalar yapmasınlar. Yoksa orta sahada bir işte taç pozisyonunda verdikleri vermedikleri faullerle ya da kararlarla bu hakemleri yargılamayalım. Yolu açık olsun. Çok güzel bir maç yönetti bana göre. Ve özellikle ikinci yarıda tempolu olması da onun da rolü vardı. İlk yarıda biz çok uyardık. Çok vakit geçirme oldu. Ona da müdahale etti zaman zaman. Bakıldığı zaman genç, 26 yaşında yanılmıyorsam genç bir hakem. Bu hakemlere sahip çıkalım. Bu hakemleri destekleyelim. Biz isim vermeyeyim, ne tecrübeli hakemlerin ne kadar büyük hatalar yaptığını gördük.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.